Hollanda'nın N R C gazetesinde yer alan analizde Avrupa Birliği'nin Yolsuzlukla Mücadele Ofisi'nin, birliğin dış sınırlarının korunmasından sorumlu kurumu Frontex'in, Yunan sahil güvenliğinin göçmenleri Türk karasularına yasa dışı olarak geri itmesini örtbas ettiğine ilişkin raporunun hemen ardından Mitarakis'in Türkiye'yi suçlayan bir tweet atmasının şüpheyle karşılandığına dikkat çekildi. Analizde bunun dikkatleri Avrupa Birliği Yolsuzlukla Mücadele Ofisi'nin raporundan başka yöne çekme çabası olduğu kaydedildi. Gazete, Mitarakis'in Türkiye'nin kötü muamelede bulunduğunu iddia ettiği çıplak haldeki doksan iki mülteciyi kurtardıkları şeklindeki paylaşımını Yunanistan'ın rapordan derin utancını örtbas çabası olarak değerlendirdi. Analizde Frontex'in operasyonlarda yer almamasının Yunan güvenlik birimlerinin muhtemel geri itmelerinin görülmemesi için olabileceği tahmini paylaşıldı. Analizde Yunanistan'ın göçmenleri deniz sınırından geri itmesi ve hak ihlallerine göz yuman Frontex'in de sorumlu olduğu kaydedildi. Analizde sınırı askeri bölge ilan ederek gazeteci, sivil toplum kuruluşu gözlemcisi ve sivilleri almadığı için Yunanistan'ın iddialarını teyit etmenin çok güç olduğuna vurgu yapıldı.